Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Clash of Clans oyunu hakkında bir video çekeceğim. Hakkında derken şimdi hepinizin anladığı oyunu bilmiyorum da yani bana oyunu öğretecek gibi bir şey. Pardon yani yanlış söyledim. Bir tane goblin ile savaşacağım. Çok zor. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Girelim şimdi Clash of Clans'e ve o gobline haddini bildirelim. Ezoyuz. Biraz kusura bakmayın. Arkadaşlar saldıracağım birlikler 20 adet binici, 47 tane 4. seviye okçu, 53 tane de 4. seviye barbar. Bu birliklerle ne diyor lan bunlar? Eviye şu 400 bin ganimetli olan hıyara saldıracağız. Lavuk şerefsiz goblin. Anasını sattığımın oğlu. Bakın şimdi. Nereden saldıralım, nereden? Çok saçma bir yerden saldıracağım. Şimdi herkes de çok kötü şeyler diyebilecek bana. Ama elimden bir şey gelmez. Şöyle bir tane bir atak. Tamam, sıkıntı yoksa. Uuu, çok attık. Çok attık. Çok attık. Çok attık. La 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 la, şifa büyüsü boşa. Ya mallık yaptı. İşte buna mallık deniyor arkadaşlar. Biliyorum neler yaptığımı. Çok şeyiz. Al işte. Yaylı tuzak hop gitti bir tane daha. Gitmedi lan. Ben biliyorum gidecek. Ya şu savunmayı çökertek yeterli benim için. Havanlar da anasını ağlatıyor ortanın. Al işte şu hava savunmasını en azından çökerttik. Binici öldü gitti. Öyle ganimet alıyoruz anasını satayım en azından 400 bin. İyi yani benim normal savaştan alamadığım ganimeti biz buradan alıyoruz. Mantığını. Tamam.
Barbar Kralı da salacağız mecbur. Çok saçma bir savaş oldu. Çok dandik, gereksiz, hiçbir boka benzemeyen bir şey oldu. Üçledik ama yani orası iyi. Allah'tan şu goblinlere saldırırken şey yok. Oha. Bir bombayla anasını ağlattı ortalığın lan. Al bom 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 patla baba patla. Bak şimdi bak. Hop bir tane daha çaktım. Bu orada patlasın teneke. Aba baba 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 wo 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 go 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 patlama ne lan öyle ya. Boşuna şerefsiz goblin demiyor ya. Ulan 1 milyona çıktı ganimet lan. Altın 2 milyona yaklaştı. İksir de 1 milyona çıktı. Güzel ya. Çok saçma oldu ya. Güzel savaş oldu. Evet arkadaşlar. Bir dakika. İksir toplayalım. Köyüm budur. Düzenim yerinde. Yani ne çok yıldız gidiyorum, ne çok kupa kaybediyorum, ne de az kupa kaybediyorum. İşte idare eder bu köy düzeni. Çünkü diğer köy düzenlerimde biri bir saldırıyor. Ejder kullanmasına gerek yok. Okçu barbarla alıyor. Attım tamam. Öyle böyle. Arkadaşlar köyüm böyle. Goblinlerle bir savaş yapmış bulunmaktayız. Clash of Clans, Boom Beach, Wolf Team, Minecraft, Call of Duty. Bu oyunların videosunu çekmeyi düşünüyorum. Şu an zaten kanalımda 2-3 tane bir video var. Biri GTA San, ha bir de GTA San Andreas, pardon unutmayın. Yalnız modlu bir GTA San Andreas Superman moduyla beraber çekeceğim. Bir dakika. Bekle videodayım. Ya da atsın kafasına göre. La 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 la. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olun, like atın ya da yapmayın hiçbirini. Sizin seçiminiz. Abone olmak için yapmıyorum. Ne bileyim yani özentilik deniyor buna. Biri video çekiyor, o bak video çekiyor, ben de çekeyim, herkes benim adımı öğrensin falan filan. Özentilikten girdim ben bu işe. Bir kanal açtım. Kanalımın ismi Çatlaksın Sen dostum. Yalnız yaşım 17.
Kendimi tanıtayım mı? Ya da yok, kendimi tanıtmayayım. Başka bir videoda tanıtayım. Çünkü şimdi oyunda falan zevksiz olur. Şimdi izlenmez biliyor musun? Boş. İzleme olur da şimdi güya izleme kasmış oluruz ama kimse tanımamış olur. O yüzden yeni bir videoda Çatlaksın seni nasıl tanımlarsın? Güzel bir kanal video yani buluruz bir şeyler ya. Oho, ikinci seviye ejderha Ezo. 3 niye atmıyorsun teneke? Vay babayın. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Abone olun, olmayın, like atın, atmayın. Orası beni bağlamıyor. O tamamen sizin seçiminiz. Ha şu ki atmazsanız kendiniz bilir. Atarsanız da yani kötü değildir yani, seviniriz, hoşumuza gider. Atmazsanız da yani sinirlenmeyiz. Niye atmadın bilmem ne falan yok yani. Kendi seçimin, tamam kardeş niye atmadın? Bilmem ne, altı üstü bir oyun video falan çekiyoruz. Bir video için böyle sizi canınızı sıkacaksa hiçbir şey yapmayın yani. Onu demeye getirdim. İyi günler. İyi oyunlar. Hoşçakalın.